Merhaba, ben astrolog Demet Baltacı. Bugün 1 Aralık Pazar, Güneş günündeyiz. Bugün yeni ay doğuyor. Sabah 9.21'de Güneş ve Ay Yay burcunda birleşecek ve 9 derece Yay burcunda yeni ay doğacak. Jüpiter yönetimindeki bu yeni ay önümüzdeki bir ay yurt dışı konuları, yabancılarla olan ilişkiler, felsefi ve inançlarla ilgili kavramlar, hukuksal işlerimiz, akademik çalışmalarımız, eğitim konuları, seyahatler, yolculuklar, medya, yayıncılık, iletişimle ilgili alanlarda hareketliliği arttırırken bu alanlarda kişisel ve toplumsal dikkat çekici gelişmelerle karşılaşabiliriz. Özellikle değişken burçlarımız Yay, İkizler, Başak ve Balıklar bu yeni aydan önemli etkiler alabilirler. Kişisel doğum haritalarında 9 derece ve yakınlarında Yay, İkizler, Balık ya da Başak burçlarında gezegeni olanlar da yine bu yeni aydan önemli tesirler alabilirler. Yeni ayın genel bilgileri ve burcunuza olan etkilerini anlattığım videoyu Demet Baltacı YouTube kanalımda izleyebilirsiniz.